Selam savaşlar, hepiniz yepyeni PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz ısırım sefaletiniz canlarım.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar bugün hilecileri banlıyoruz. Yani gerçekten buramıza kadar geldi. Geçen öyle bir hileciye denk geldim ki adam yerden öyle bir zıpladı ki böyle 250-300 metreye kadar zıpladı. Yani ben de şok içinde kaldım. Hele öyle bir koşuyordu ki böyle. Böyle at gibi koşuyordu böyle. Nasıl diyeyim size, arabadan daha hızlı koşuyordu.
Anasının
Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle 50-60 like bekleriz. Yani atabildiğiniz kadar like atarsınız, sizin canınızı yerim ve kanalımıza hala abonesiniz. Hemen 14.000 abone artık, şöyle bir 400 abonemiz kaldı. Hemen abone olup zillerden tüm ifade ettiysen çok mutlu olurum. Ve bu akşam 23.00'da canlı yayındayız. Sizlerle beraber odalar kuruyoruz. Hepinizi canınıza bekliyoruz.
Anlaşıldı hocam.
Hadi bakalım bu hilecilerimiz hangi hileleri kullanarak rapor yemişler. Bakıyoruz. Dur lan, ne yapıyorsun? Ne? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ne yaptı o? Bak yukarı çıktı. Tamam, o sıkıntı değil. Tamam. Oğlum niye böyle sıkıyor? Bak bak ama bak adamın canı gidiyor. Bak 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 canı gitti adamın. Aga sıkıntı var. Evet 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 evet, bir sıkıntı varmış. Şöyle bir otomatik nişan var kanka sende. Burası normal, direkt adamı gördü. Güzel bir şekilde taramaya geçti. Normal hakemiyle. Oradan bir tane adam geliyor. Tamam. Şu an sıkıntı yok. Bot mu zaten? Sıkıntı değil. Adam hiç ses vermiyor oradaki adam. Tam düz çıkıyor normal. Aha de aga eline bombayı alıyor. Oha kardeşim. Röntgen duvar elisi. Oo, bu sefer çok farklı bölgedeyiz yalnız. Adamlar güzel bir şekilde oynuyor. Tamam, bir takım var bu arada. Oo. Tamam, sesini kasıyor. Ama bir görüş olabilir mi acaba bak. Ama çok rahat oynadı. Aga görüş var. Ama gittiğini de duyabilir. Gittiğini de duyabilir. Şüphelendim. Şüphelendim. Oo aga direkt görüş var. Direkt görüş var. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Sen o bana bir ye, kendine bir gel. Hadi burada sesini duydu. O adam hiç ses vermiyor ama bandaj dönüyor. Bandaj dönüyor orada. O ses kasıyor olabilir. Biraz ileri bak. Aha. Belli belli belli. Bak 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 bak. Aga direkt zaten eğim aşağıda. Bunun hile olmamasının ihtimali yok. Raporla geç. Raporla geç abi. Hiç uğraşmaya gerek yok. Tamam. Adamın olduğunu zaten biliyor. Oho. Oo. Eğim artı röntgen olabilir bunda. Aha, tamam, sesini kasmıştır o sağdaki adamın da. O en başta yaptığı o hareket biraz beni bir işlendirdi. Bunda şu an bir sıkıntı var. Bunda bir aim lock olabilir. Aga bunda aim lock net var bu arada. Çünkü bütün mermiler adama gidip aga dümdüz gitmesinin imkanı yok. O merminin skopsuz dümdüz gitmesinin imkanı yok. Röntgen artı otomatik nişan var diyorum abi ben. Zaten belli. Şimdi rakip oyunculara geldi. Güzel bir sprey attı lan. Aga bir şey diyeceğim bak. Ben hayatımda şöyle bir atış hiç yapmadım bak. Scope açılmıyor. Hani Badger'la beraber normalde Honey Badger çok tepen bir silah. Direkt hepsi adama gidiyor. Biraz ileri sardım. Şöyle geliyor. Hile olma ihtimali yüksek. Çok garip oynuyor. Aa bunda net hile var ya. Röntgen otomatik nişan doğru hilesi. Var aga bunda. Yani olmamasının imkanı yok zaten. Bu sefer Miramar'dayız. Vay, ilk defa Miramar'a denk geldim ha. Tam burası şu anda çok sıkıntılı bir şey değil. Tam buradan çıkıyor. Adamın zaten sesini duymuştu. Duvarda güzel. Güzel performanslar. Yani herhangi bir sıkıntı yok şu an. Hafif biraz ileri sardık. Oo. Direkt işaretledi ama adamlar işi yok. Allah Allah.
Adamlarda herhangi bir ses yok. Adamlar sabit kalıyor. Ve direkt duvara tıktı bir de. Aha tamam normal. Şu an bir şey yok ama o röntgen olma ihtimali yüksek. Röntgen içinden geçiyor olabilir. Bak burada çok temiz. Röntgen hayırlı olsun kardeşim. O yaptığı hareket direkt röntgenin olduğunu belli etti bu arada. Hadi buradan direkt adamların sesini duydu. Tamam direkt içeri giriyor. Bombayı çekti. Bıraktı. Tamam çok normal çok normal çok normal, helal olsun. Biraz daha ileri geçti. Öyle bir röntgen var ki bak sağdaki oyuncu da aim koydu bir an. Bunda var ya. Bunda direkt röntgen. Aga bak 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 şu hareket, şu hareket bitirir. Bak şu hareket bitirir. Yapıştır geç. Aga eski livik. Oo. Ya çıkım ne yapacak? Öyle. Ne?
Hile, hile, kesin hile.
İlk defa öyle sprey atını gördüm bu arada. Mermi ip gibi gitti. Sesi de duyuyor. Çok normal sesini duyması. O sıkıntı değil. Ama bak çıkıp bir yandan şimdi bak tırt diye alacak. Mermi sekmiyor. Mermi sekmiyor. Yani hepsi direkt adama gidiyor. Bilmiyorum. Belki çok iyi oynuyordur. Biraz daha izleyeceğim o yüzden. Ne yapacaksın lan? Çok merak ediyorum şimdi bak. Öyle bir şey şaşırt beni kardeş. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. O hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Sen adamı nereden gördün? Yani bunu da vereceğim ya. Bunda da var kanka belli zaten. Oğlum ne oldu lan arabaya? Sakin ol. Arabaya binince ben.
Tamam.
Şimdi adamlara doğru gidiyor. Belki önceden görmüş zaten adam kafa attı oraya. Normal. Sıkıntı değil. Buradan direkt girdi. Hop. Aman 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 aman. Tamam adamları gördü. Oo! Oo! Dur kral sakin oyna. Aynen. Adamı direkt raporlamanın nedenini söyleyeceğim şimdi size, bekleyin. Eğer çok şaibeli başka bir şey görürsem. Bu iki. Bekle. Bak şimdi izleteceğim, bekleyin. Bir saniye, çok şaibeli bir durum var mı başka? Röntgeni var. O kesin. Röntgenin olduğu zaten kesin. Tamam. Direkt adamları aim'i koydu. Aim'leri koydu. Direkt tamam. Tamam. Bekle. Aim lock zaten var. O orası Allah'ın emri. Tamam, adamın orada olduğunu sen nereden biliyorsun? Adam gram bir ses vermedi. Röntgen var. İkinci, birincisi şöyle. Bakın şimdi. Gösteriyorum. Adam orada duruyor. Bak direkt adamlardan aim kayıyor. Bu sıkıntıya uğratır kanka. Röntgen. Duvar otomatik nişan. Yapıştır. Devamlıyız. Ses kasıyor. Aga zaten kıyafet zaten ben hileyim diyor. Adam geliyor. İyi oynadı. Temiz. Sıkıntı, şu an herhangi bir sıkıntı yok. Hani böyle anlı şanlı bir şey görür müyüm ileride? Bilmiyorum. Rusher'a koydu adam. Röntgen olabilir mi? Eğimi yukarı çıkıyor bak. Eğimi hafif yukarı çıkıyor. Abi şu eğimi yukarı çıkarması biraz sıkıntı oluyor bak. Adam orada ses vermedi. Yani ben bir şey demeye gerek yok. Bir şey demeye gerek yok zaten. Rakip takım hemen hızlı bir şekilde buraya kafamı atacak. Yoksa ilerideki oyuncu şu an gidiyor. Allah Allah direkt oraya gidiyor. Bir de Sukula bakıyor. Sukula bakması, oraya bakması biraz şey... Aga röntgenin içinden geçti.
Röntgenin içinden geçildi. Kardeşim yani daha fazla izlemek gerek yok. Adamda otomatik nişan var. Duvar hilesi, röntgen var. Aynen. Bence hani her şey ortada. Helal olsun kardeşim. Sen ne güzel hilesin öyle.
Kral abim eyvallah abim.
Devam ediyoruz. Nusa'dayız bu sefer. Yine. Bakalım bakalım neler yapacaksın kardeş. Bizi biraz şaşırt bakayım. Çok rahat, çok profesyonelce iniyor yani. Helal olsun. Asla görüntü yok. Sesini kasmıştır o arkadakinin. Ama sprey olur öyle. Soldaki adamlar biraz baktı. Tamam, arkayı bir kontrol ediyor. Arkayı kontrol etti. Öndeki adamlar. Oo. Oo. Agacım. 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 Hayırlı olsun hileler. Hileler, hileler, hileler. Yani artık gençler şu hileleri kullanmayın artık ya. Yemin ediyorum bırakın hileleri ya. Kendi eminiz oynayın gençler. Vallahi kötü oynasanız bile dalga geçmeyecekler. Vallahi yemin ediyorum bu hileyi kullanmayın.
Tabii efendim.
Daha çok sıkıntı olur. Bugünün videomuz bu kadar arkadaşlar. Gerçekten şu hilecilerden artık bıktık ya. Bıktık ya. İnşallah en kısa sürede banlanırlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala hala abonesiniz. Hemen kanala abone olup like butonuna basmayı ve zillerden tüm hale getirmeyi unutmayın. Bu akşam YouTube'da canlı yayındayız. 20.00'da hepinizi canınıza bekliyoruz.
Anlaşıldı hocam.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.